Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomda bursluluk sınavlarına hazırlık için çeşitli sorular sizler için düzenledim, yazdım kendi ellerimle. Biraz zor sorular hazırladım. Normal soruları zaten sizler yapıyorsunuz. Diğer benim birçok dersimde, videolarımda izliyorsunuz. Ee, karşınıza çıkabilecek zor soruları nasıl çözeceksiniz? Ben size bunlardan örnekler hazırladım. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı yetmiş beş arttırılıp çıkan sayı on sekiz azaltılırsa fark nasıl değişir diyor. Şimdi böyle sorularda öğrenciler bazen takılıyor. Bu soruları kolay yapmak istiyorsanız size hemen şunu öneriyorum. İki tane otomobil çiziyorsunuz. Birinci otomobil yol kenarına gelmiş, park etmiş, burada durmuş. Diğer otomobil, başka bir otomobil de onun arkasına gelmiş ve o da buraya yanaşmış, park etmiş. Ve aralarında bakın bir e, tabi birbirlerine dokunmuyorlar. Aralarında bir mesafe var, bir boşluk var. Bu aralarındaki mesafeye de biz fark diyoruz. Aralarındaki bu uzaklığa. Bunların arasındaki fark yani. Sonra bu otomobiller ile otomobiller üzerinde burada söylenenleri uygulayın. Nasıl? Eksilen sayı yetmiş beş arttırılıyormuş. Yani öndeki sayı eksilen sayı, buna eksilen diyelim. Bunları da yazayım bu arada. Eksilen sayının şoförü, eksilen arabanın şoförü içine binip yetmiş beş arttırıyor. Arttırmak ne demek? İleri gitmek demek. O zaman bu yetmiş beş daha ileri gitmiş oluyor. Peki yetmiş beş gittiğinde buradaki mesafe, yani aradaki uzaklık, fark azalır mı çoğalır mı? Tabii ki çoğalır. Çünkü bu uzaklaştı. Aralarındaki diyelim ki on metre ise daha da yetmiş beş daha gitti değil mi? Büyüdü yani. Peki diğerine bakalım. Çıkan sayı on sekiz azaltılırsa diyor. Çıkan sayının şoförü binip geri geri gidiyor. Azaltmak demek geri gitmek. O da on sekiz azaltıyor. E böyle geri geri gidince aradaki mesafe yine çoğalıyor. Yine büyüyor. O zaman böyle yapacağız. Bakın farklı yönlerde işaretler. Birisi bu tarafa gidiyor, birisi yani biri ileri gidiyor, birisi geriye gidiyor. O zaman buradaki verilen sayıları toplayacağız. Yani yetmiş beş ile on sekizi toplayacağız. on üç, elde var bir, sekiz, bir daha dokuz. Demek ki doksan üç daha aradaki fark çoğalmış oldu. Artmış oldu. Bakın buradaki şıklara baktığınızda doksan üç azalır var, artar var. Bir de burada takılıyor öğrenciler bazen. Azalır mı artar mı diye düşünüyorlar. İşte burada arta, arttığını anlayabiliyorsunuz. Yani artar diyorsunuz. doksan üç artar aradaki fark. Bu şekilde yapıyorsunuz soruyu.
Umarım anlat, e, anlatabilmişimdir. Ayrıntılı olarak sizlere göstermeye çalışıyorum o yüzden. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. iki yüz elli yediden başlayıp sekizer ritmik sayma yapan Emre kırk beşinci saymada hangi sayıyı söyler? Şimdi bu soruyu iki farklı yoldan yapabilirsiniz. iki yüz elli yediden başlayıp sekizer sekizer kırk beş defa yazarsınız. O zaman da ne olur? Süreniz biter tabii ki. Ve sınavda diğer sorulara zaman kalmaz. O yüzden bu işin kolay bir yolu var. Nasıl? Şöyle. iki yüz elli yediden başladı değil mi? Birinci sayma bu. Sonra kırk beşinci saymaya gideceğiz ya. E birincisi bu. Bundan sonra yani iki yüz elli yediden sonra kırk dört defa daha sayılması gerekecek. Yani kırk beş ile çarpmayacağız. kırk dört defa daha gideceği için kaçar kaçar gidecek? sekizer sekizer. O zaman kırk dört ile sekizi çarpacağız. sekiz kere dört otuz iki elde var üç. sekiz kere dört otuz iki, üç de elde otuz beş. üç yüz elli iki daha ilerlemiş oldu sayarak değil mi? Nereden başladık? iki yüz elli yediden. O da birinciydi zaten. kırk dört defa da bu şekilde saydık ve ikisini toplayacağız. Yani iki yüz elli yedi ile üç yüz elli ikiyi toplayacağız. Sayıları yanlış yazmadım. Evet. dokuz, on, altı. Ne oldu? altı yüz dokuz oldu. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Bazen öğrenciler şu hatayı yapıyorlar. Şimdi kırk beşinci sayma diyor ya. sekizer sekizer diyor. Hemen sekizde kırk beş çarpıyor öğrenci. Sonra bunu da topluyor. Tabii ki bu çıkmıyor. Bundan bir sonraki çıkıyor. Yani şu çıkıyor. altı yüz on yedi çıkıyor ve yanlış cevaba gidiyor. O yüzden tekrar söylüyorum, kırk dört ile çarpacağız. Çünkü birinci saymamız zaten belli. Biz diğer kırk dört taneyi sekizer sekizer çarpıyoruz. Sonuç bu şekilde oldu. sekiz tane yüz binlik var. üç tane binlik, iki tane yüzlük ve dört tane birlik var. Çözümlemesi verilen doğal sayının on binler basamağını dört arttırıp birler basamağını iki azaltırsak yeni oluşan sayı ile önceki sayının farkı kaç olur diyor. Şimdi bu böyle sorularda, uzun sorularda söylenenleri tek tek uygulayacaksınız. İlk önce sayıyı yazmanız lazım. Sayıyı yazalım. sekiz tane yüz binlik var. Şimdi burada da şu hatayı yapıyor çocuk öğrenciler. sekizi, üçü, ikiyi, dördü yan yana koyuyor. Tabii ki yanlış sayı oluyor. Neden? Çünkü bakın sekiz tane yüz binlik var da on, on binlik yok. Değil mi? O zaman sıfır koyacağız. Buraya sıfır koymayı unutuyorlar. O yüzden diyorum. üç tane binlik var. Koydum. Yüzlük iki tane var. Onluk yok. O zaman sıfır koyuyorum ve dört tane birlik var. Şimdi sayıyı yaptık. Diyor ki on binler basamağını dört arttır. Yani on binler basamağı sıfır değil mi şu anda? Onu dört arttıralım. Yani baştaki sekiz duruyor. Diğerini dört yaptık.
Ve birler basamağını iki azaltalım. Şunlara dokunmayacağız. O zaman üçü yazıyorum, ikiyi yazıyorum, sıfırı yazıyorum ve birler basamağını iki azaltırsak diyor. O zaman iki oldu değil mi? dörttü, ikiye düşürdüm. Şimdi oluşan yeni sayıyı buldum. Bu sayı ile diyor önceki sayının farkı. Önceki sayı da burada zaten. Ne yapıyoruz? Artık kolay işimiz. Farkını buluyoruz. Çıkarıyoruz. ikiden çıkmaz. Komşuda yok. Diğer komşudan alarak geldik. on iki. on ikiden dört çıktı. sekiz. Burada kaldı dokuz. dokuzdan sıfır çıktı. dokuz. Burada kaldı bir. Yine çıkmıyor. Komşudan aldık. on birden iki çıktı. dokuz. Burada kaldı iki. Yine çıkmıyor. Komşudan aldık. on ikiden üç çıktı. dokuz. Burada kaldı üç. sekizden sekiz çıktı. sıfır. Ne oldu? otuz dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz oldu. Yani doğru cevabımız D şıkkı oldu. Dördüncü soruya bakalım. Yandaki bölme işlemine göre bölünen sayı en az kaç olabilir diyor. Şimdi bölünen sayı yani şurası değil mi? Biz bölünen sayıyı nasıl buluyoruz? Şuradaki bölen sayı ile buradaki bölüm kısmını çarpıyoruz. Kalan varsa kalanı da topluyoruz ve bu şekilde buluyoruz. Şimdi burada bölünen sayının en az olması için bakın kalan var ya burada, kalan olduğu için biz buraya gelecek sayıyı tahmin edebiliriz. Buralara kim, hangi sayılar gelebilir? on beşten daha büyük olanlar, yani on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz böyle sonsuza kadar gider. E, bölünenin en az olmasını istediğimiz için buraya gelecek sayıların en küçüğünü bulmamız lazım. Burada, burada on beş varsa o zaman buraya on altı gelebilir. En küçük, en az. Şimdi en az yapabiliriz artık. Ne yapıyorum şimdi? İş kolay. Bunların ikisini çarpıyorum kenarda. yirmi yedi ile on altıyı çarpalım. altı kere yedi kırk iki, elde var dört. altı kere iki on iki, on altı. bir kere yedi yedi, bir kere iki iki topladım. iki, on üç, dört oldu. dört yüz otuz iki. Bir de on beş var, topla, toplamamız lazım o da. dört yüz otuz iki ile on beşi de topluyoruz. Bazen şu da oluyor. Öğrenciler buraya gelince cevap buldu. Çünkü şıklara bakıyor. Aa hemen var. Hemen gidip işaretliyor. Yok, öyle değil. İşlem sonuna kadar devam ettirilmeli. Tabii on beş var burada. Onu da toplamamız lazım. yedi, dört. Ne oldu? dört yüz kırk yedi. Demek ki doğru cevap B şıkkıymış. En yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali bin sekiz yüz olan en büyük sayı ile rakamları birbirinden farklı en büyük dört basamaklı tek sayı arasındaki fark kaçtır diyor. Rakamları birbirinden farklı olacakmış, en büyük olacakmış. En büyük olması için dokuz koyuyorum, sekiz koyuyorum, yedi koyuyorum. dört basamaklı olacak, tek olacak. O yüzden buraya altıyı koymuyorum. altıyı koyarsam sayım çift olur. Tek olması için altıyı koyamıyorsam kimi koyabilirim? beşi koyabilirim. Şimdi sayıyı oluşturdum. Bu sayıdan diyor bin sekiz yüze yuvarlanmış hali bin sekiz yüz olan en büyük sayı. Şimdi bin sekiz yüze kimler yuvarlanıyor? Şöyle göstereyim. Nerede? Şurada. bin sekiz yüze yuvarlanan sayılar bin yedi yüz elliden başlayanlar. Yani şuradan başlayıp bin yedi yüz elli, elli bir, elli bir, elli iki bu şekilde bin sekiz yüze kadar gidiyor. Bir de bin sekiz yüzden büyük olanlar var. bin sekiz yüz bir, bin sekiz yüz iki. Nereye kadar gidiyor bunlar? bin sekiz yüz kırk dokuza kadar gidiyor.
Şimdi bin sekiz yüze yuvarlanan sayıların en büyüğü kim? bin sekiz yüz kırk dokuz değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Bunların farkını buldum çünkü artık. bin sekiz yüz kırk dokuz dediğine göre bunların farkını bulacağız. beşten dokuz çıkmaz. on beşten dokuz çıktı altı. altıdan dört çıktı iki. sıfır. Ne oldu? sekiz bin yirmi altı oldu. Yani cevabımız C şıkkı oldu. Zor bir soruyu da ne yaptık? Sıra sıra işlemleri uygulayarak başarmış olduk. Evet, öğrencilerin hep hata yaptığı bir soru daha. Şimdi göstereyim şöyle. Bir tahta parçası beş parçaya altmış saniyede kesiliyor. Aynı tahta parçası dokuz parçaya kesilseydi kaç saniye sürerdi? Şimdi öğrenciler nasıl yapıyor? Burada şunu söyleyeyim hemen. Öğrenci altmış saniyede beş parçaya altmış saniyede kesiliyor ya, altmışı hemen beşe bölüyor. Sonucu on iki buluyor. Bulduğu on iki ile de dokuzu çarpıyor. Sonra buradaki şıklardan birisinde tabii cevabı görüyor. Öyle zannediyor ve hemen onu işaretliyor. Tabii ki yanlış. Neden? Şöyle. Şimdi bir tahta parçası diyor. Bakın tahta parçasını göstereyim. Diyelim ki bir tahta parçası. beş parçaya kesmek için nasıl yaparız? Bakın dört defa kesmemiz lazım. Bakın şimdi bir defa kestim. Bir daha kestim iki. Bir daha kestim üç. Yani dört parça olursun. dört defa kestiğim zaman bakın dört kesme işlemi uyguluyorum. bir, iki, üç, dört, beş parça oldu zaten. Yani beş parça yapmak için beş defa kesme işlemi uygulamıyoruz. dört defa uyguluyoruz. Ya da şöyle söyleyeyim size. Bir kalemi, bir kalem olduğunu düşünün. Şöyle şurada göstereyim. Şöyle bir kalemim var. Ben bunu iki parça yapmak istediğim zaman ne yaparım? Ortadan kırarım değil mi? Veya keserim bir defa da hemen. Bir kere yaptığım zaman, bir kesme yaptığım zaman iki parçaya ayırmış oluyorum. Yani beş parçaya kesiliyorsa dört defa kesme işlemi yapılmıştır o zaman. Ha. Peki bu dört defa kesme işlemi altmış saniye sürüyormuş. O zaman altmışı dörde bölüyoruz. Evet, bölelim. Ne oldu? beş, on beş oldu. Demek ki her bir kesme için on beş saniye harcanıyor. Bir on beş saniye, on beş, on beş, on beş. Böyle on beş saniye harcanarak eşit şekilde dört defada kesilmiş oluyor ve beş parçaya ayrılmış oluyor. Peki dokuz parçaya kesilseydi diyor. Yani dokuz, dokuz parça olsaydı. dokuz parça olması için kaç defa kesme işlemi yapmak lazım? sekiz defa kesmek lazım. sekiz kesme işlemi yapmak lazım yani. O zaman bulduğumuz on beş ile sekizi çarpıyoruz. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere bir sekiz, dört elde on iki. Ne oldu? yüz yirmi oldu. Evet, yüz yirmi nerede? Bakıyorum, cevap B şıkkı. Bu şekilde işaretliyorum. Yandaki şekilde sayılar arasında bir ilişki vardır. Bu ilişkiye göre soru işareti yerine kaç yazılmalıdır diyor. Şimdi zor bir soru gerçekten. Şöyle yapılacak. Şimdi bazen böyle sayılar arasında, şekiller arasında böyle saat yönünde giderek bir ilişki oluyor. Bu soruda o yok. Yani böyle üç, dört işte böyle bir bağlantı, bir e, örüntü buluyorsunuz ve soru işaretine ulaşıyorsunuz. Ama bu soru öyle değil. Ya da saat yönünün tersinde E, bu şekilde örüntü bulabiliyorsunuz. Bu soruda yine bu örüntü de yok. Eğer bunları bulamadıysanız, böyle e, saat yönünde giderek ya da saat yönünün tersinde giderek bir ilişki bulamadıysanız o zaman sayılarını karşılıklı bakmanızı öneriyorum. Nasıl? Şöyle üçten bakın karşısında kim var? on dokuz var. Peki ben üçten on dokuza nasıl gidebilirim? üç ile altıyı çarpın. üç kere altı on sekiz. Bir de toplayın on dokuz. Tamam, altı kere çarptık, bir de topladık. Ama diğerine uyuyor mu bakalım. Şimdi dördün karşısında yirmi altı var. dört kere altı yirmi dört. Bir de topla yirmi beş. O olmadı. Uymadı yani. Bakın yedi de uymuyor. yedi kere altı kırk iki. Bir tane de topla kırk üç. E burada kırk yedi var. Demek ki bu kural uymadı. O zaman başka bir şey aramam lazım. Ne arayacağım? üç ile yediyi çarpayım. Yani on dokuza yaklaşmaya çalışıyorum. on dokuza ulaşmaya çalışıyorum. altı ile çarptım, tutturamadım işi. yedi ile çarpayım. üç kere yedi yirmi bir. Peki yirmi birden on dokuza ne yapayım? iki tane azaltıyorum. yirmi birden iki çıktı on dokuz. Tamam, bu bir kuralı tuttum kafamda. Diğerini uygulayayım. dört ile yediyi çarptım. yirmi sekiz. iki tane düşürdüm. Azalttım yirmi altı. Aa, tuttu kural değil mi? Peki şunu da deneyeyim. yedi ile yediyi çarptım kırk dokuz. iki tane düşürdüm kırk yedi. Bakın burada bir kural çıktı karşıma. Böyle bir e, ilişki buldum burada. O zaman aynı ilişkiyi dokuza uygulayacağım. Yani dokuz ile yediyi çarpacağım. altmış üç olacak. altmış üçten iki tane düşüreceğim. altmış bir. Bakın cevap B şıkkı. Ama zor soru dediğim gibi e, çeşitli yolları denemeniz lazım. sekize bakalım. Değişik bir soru daha size. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı bin yedi yüz doksan iki olduğuna göre eksilen sayı kaçtır? Aslında çok kolay. Belki daha önceden gördünüz böyle bir soru. Şuradaki sayıyı bin yedi yüz doksan ikiyi böyle bir soru çıktığında ikiye böleceksiniz. Neden o, nedenini anlatacağım şimdi de. Yani şöyle diyorsa eksilen, çıkan ve farkın toplamı bu kadar diyorsa bunu ikiye bölün. Hemen eksilen sayıyı bulursunuz, şu eksilen sayıyı. Cevap çıkacak zaten. Peki neden ikiye bölüyoruz? Ben size bunu anlatayım. Şöyle. Çıkarma işlemini ekmeklerle, benim meşhur ekmeklerimle anlatıyorum her zaman. Bir ekmek var. Çıkarma işleminden bahsediyorum. Ben bunun birazını yiyorum. Ve geriye bu kadar kalıyor. Buna ne diyoruz? Eksilen değil mi? Bu çıkan, yediğim bölüm. Bu da e, kalan, yani fark. Şimdi söylenenleri ekmeklerle uygulayalım. Eksilen, çıkan ve farkın toplamı diyor. Eksilen bir ekmekti zaten. Çiziyorum. Çıkan ve fark. Bunları birleştirdiğim zaman yapıştırsam birbirine bunlar da bir ekmek yapıyor. Değil mi? O zaman elimde iki ekmek oldu. Eksilen, çıkan ve fark burası. Toplamı buymuş. O zaman bin yedi yüz doksan ikiymiş toplamı. Yani iki ekmeğin toplamı buymuş. O zaman ben bin yedi yüz doksan ikiyi ikiye bölerim, bir ekmeği bulurum. Bir ekmek zaten eksilen sayı. Hemen bölüyorum. Yani baştan size o yüzden öyle dedim. Neden ikiye böldüğümüzü tabii açıklamadan önce.
Evet, e, birde yok. on yedide iki kere sekiz on altı. bir kaldı. dokuzu getirdim. dokuz kere iki on sekiz. bir kaldı. on ikide altı defa var. Demek ki eksilen sayımız sekiz yüz doksan altıymış. Yani cevap C şıkkı oluyor. Bu şekilde işaretliyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz rakamları var. Yukarıda verilen rakamları birer kez kullanarak oluşturulabilecek iki doğal sayının toplamı en fazla kaç olur diyor. Şimdi buradaki kural rakamları birer kez kullanacağız. dört basamaklı yapacağız ve iki tane doğal sayı yapacağız. Ama bu doğal sayıların toplamı en fazla olacak. En fazla olması için toplamın doğal sayılarımı en büyük yapmam gerekir bu iki doğal sayıyı. Şimdi burada öğrenciler şu hatayı yapıyorlar. Yani şöyle başlıyorlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, yani büyükten küçüğe sıralıyorlar. Diğerlerinde şöyle yapıyor. beş, dört, üç, iki. Bunları topluyor. sekiz diyor, on diyor, on üç diyor, on beş diyor. on beş bin üç yüz sekiz zannediyor. Gidip cevabı A şıkkı işaretliyor. Tabii ki bu yanlış. Neden? Şöyle. Burada gözden kaçan bir şey var. Şimdi iki sayının da en büyük olmasını istiyorsak dokuzu başa koyduk, tamam, ama sekizi burada kullanmayın. Diğer sayıda kullanın ki diğer sayı da en büyük olsun. yediyi buraya verin, altıyı diğerine paylaştırın yani rakamları. beş, dört, üç ve iki. Bakın şimdi toplam daha çok olacak. Evet, beş, dokuz, on üç, on, on sekiz. Ne oldu? on sekiz bin üç yüz doksan beş. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Burada hem hatayı da göstermiş oldum hem de doğrusunu da çözümü de göstermiş oldum. onuncu soru değişik bir problem. Bir miktar parayı kırk kişi eşit olarak paylaşacaklardı. Fakat beş kişi gelmedi. Bu yüzden gelenler altışar lira daha fazla paylaştılar. Buna göre toplam para ne kadardır diyor. Başta kırk kişi paylaşacaklarmış ama beş kişi gelmemiş. Ne oldu o zaman? Kaç kişi geldi? Önce onu buluruz. kırktan beşi çıkarırız. otuz beş kişi gelmiş. Bu otuz beş kişi altışar lira fazladan para aldılar. O zaman otuz beş ile altıyı çarparız. Bakalım paylaşılan o fazlalık para ne kadar? altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere üç on sekiz, yirmi bir. iki yüz on lira fazladan para bölüştüler, paylaştılar. Kim? otuz beş kişi. Peki bu fazlalık olan bu para kimin parasıydı? Şu gelmeyen beş kişinin parasıydı değil mi? O zaman iki yüz onu beşe böleceğiz ki bakalım kaçar para başta düşüyordu herkese, onu bulacağız. iki de yok, yirmi birde beş, dört defa var. yirmi. Evet, onda beş, iki defa var. Demek ki herkese kırk iki lira düşüyormuş. Şimdi paranın hepsini bulmak için kırk kişi paylaşacaktı değil mi? kırk, e, bu kadar alacaklardı. kırk iki lira alacaklardı. O zaman kırk iki ile kırkı çarparız.
Burada size kısa yoldan çarpmayı da hatırlatayım, göstereyim. Sıfırı kullanmıyorum. dört ile çarpıyorum. dört kere iki sekiz diyorum. dört kere dört on altı diyorum. Sonra bu sıfırı ilave ediyorum. Ve böylece çarpmaya kısa yoldan ulaşmış oluyorum. Cevap bin altı yüz seksen lira oldu. D şıkkı oldu. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.